Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hacer. on altı Temmuz'da Hakmar marketlere gelecek aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Hakmar'a çok güzel ürünler gelecek arkadaşlar. İlk olarak petek desen wok tava var. yirmi sekiz santim kırk dokuz doksan. Bölmeli kahvaltılık var altı doksan beş. Oval sunum tepsisi dokuz doksan beş. otuzlu plastik yumurtalık var. Hobby Life plastikten dokuz doksan beş. on iki parça çay seti var. Evox marka kırk dokuz doksan beş. Güral Porselen'den yirmi santim bol kase altı doksan beş. iki buçuk litrelik bölmeli saklama kapları var. Renk seçenekleri mevcut altı doksan beş. Yine Güral Porselen'den otuz bir santim porselen derin kayık tabak var on dört doksan beş. Fonksiyonel hazneli rende geliyor arkadaşlar. üç bıçaklı on dokuz doksan beş. Güral Porselen'den yirmi dört santim derin kayık tabak dokuz doksan beş. yirmili buz küpleri var on iki doksan beş. altı litrelik deterjan kutusu geliyor. Geçtiğimiz günlerde bir marketlere de gelmişti. Hobby Life'tan dokuz doksan beş. Dijital baskılı dekoratif halı çeşitleri var. seksen santime yüz kırk santim kırk dokuz doksan beş. Kadınlar için renk seçenekleriyle disko taytlar geliyor yirmi dört doksan beş. Silikon farklı renklerde atlama ipi çeşitleri var sekiz doksan beş. Dijital baskılı paspas çeşitleri elli santime seksen santim her biri on iki doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle voleybol, futbol topları da var on dört doksan beş. İkili farklı renklerde klozet takımı var. Makarna klozet takımı yetmiş dokuz doksan beş. Kaneviçe mutfak havlusu var. Üçlü paket on dört doksan beş. Kadınlar için yazlık etek çeşitleri geliyor. Standart beden farklı renk seçenekleri mevcut yirmi dört doksan beş. Çocuklar için yazlık tişörtler var. Farklı desen ve seçenekleri var sekiz doksan beş. Erkekler için renkli boxerlar sekiz doksan beş. Kadın ve erkekler için patik çoraplar yedili paket on iki doksan beş. Erkekler için ve kız ve erkek çocuklar için şapkalar var on dört doksan beş. Kız ve erkek çocuklar için dörtlü patik çorap altı doksan beş.
Badminton seti on dört doksan beş. Ahşap bloklar elli parçadan oluşan çocuk oyunu yirmi dört doksan beş. Plastik hedef var kutu oyunu yirmi dokuz doksan beş. Oyuncak traktör kepçe römork sürtmeli on dokuz doksan beş. Oyuncak sök tak iş araçları geliyor otuz dokuz doksan beş. Ahşap denge oyunu var elli bir parça on beş doksan beş. Oyuncak bebek ve bisikleti kasklı set otuz dokuz doksan beş. Konulu boyama kitapları var arkadaşlar. Meslekler, hayvanlar, kavramlar. Her biri bir yetmiş beş. on altı Temmuz'da Hakmar Express'lere gelecek aktüel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.